Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft hiçbir para vermeden yüklenir onu göstereceğim. Önce Chrome'a giriyorsunuz. Chrome'da Minecraft APK yazıyorsunuz. Ben yazdığım için önceden ön üstte var zaten. Biraz aşağı gittikten sonra önünüze şu Minecraft Pocket Edition çıkacak. Ona basıp biraz aşağı gidin gidin gidin. Sonra Minecraft Pocket Edition. Ona basıp biraz bekleyin. Sonra bu oyun indir. Ona basıyorsunuz. Sonra burada indirmiyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Sonra üçgene basın, geri gidin. Sonra bu sağ en üstte çarpı var. Ona basıp buradan bu MC 11 50 55 full ona basılı tutup bağlantıyı indire basıyorsunuz. Tekrar yapalım. Buradaki çarpıya basıp tamam. Biraz bekledikten sonra bu şey çıkacak. Bu türden dosyalar canınıza zarar verebilir. İşte orada tamama basın siz. Sonra indir. Sonra ben yanlışlıkla iki tane indirmişim. Bir tanesini iptal edeyim. İşte böyle indirebilirsiniz.